Salihli Belediyesi ile Belediye İş Sendikası arasında Personel A Ş bünyesinde çalışan sürekli işçileri kapsayan yeni toplu iş sözleşmesi imzalandı. İki yılı kapsayan yeni sözleşmeye göre en düşük işçi maaşı yüzde altmış sekiz artarak beş bin yüz yirmi beş lira oldu. İmzalanan yeni sözleşmeye göre geçen yıl ödenen işçi ücretine yüzde altmış sekiz zam yapılmış oldu. Alınan bu karar sevinçle karşılandı. Salihli Belediyesi Meclis Salonu'nda düzenlenen imza töreninde karar davul zurnalarla kutlandı. Belediye İş Sendikası Manisa Şube Başkanı Gökay Sezgin, işçileri adına Salihli Belediye Başkanı Zeki Kayda'ya çiçek ve plaket takdim etti. Törende konuşan Başkan Zeki Kayda, geçmiş dönemde başına gelen diyaloğu anlattı.
Başkanım dedi, siz dedi bize insan olduğumuzu hatırlattınız dedi. Düşünün ki bir temizlik şantiyesine bir belediye başkanı belki de hiç uğramamış. Bu Covid döneminde bu ilişkileri biraz aksattık. Ama ben çok çoğu zaman kendim sabahleyin hiç kimseye haber vermeden herhangi bir şantiye simiti alıp peynir alıp da gittim çok olmuştur. Dolayısıyla biz nereden geldiğimizi çok iyi biliyoruz.
Başkan Kayda görev süresi boyunca Salihli'yi çok iyi noktaya taşıdıklarını vurguladı.
Geldiğimiz noktaya şöyle geriye doğru sekiz yılı değerlendirdiğimizde Salihli'nin altını üstüne getirdik. Bir yerden aldık, bir yere götürdük Salihli'yi. Benden önce de bu belediyenin içerisinde işte sendika başkanımıza dahil olmak üzere bir sürü çalışan arkadaşlarımız var. Ve bunun geçmişini gördüler. Salihli bir şehre dönüştü. Köprüleriyle, yollarıyla, parklarıyla, altyapısıyla bakın bu yıl o kadar güzel yağmurlar yağıyor. Bir sıkıntı yaşıyor muyuz? Yaşamıyoruz.